Merhaba sevgili arkadaşlar, sınıfıma kanalıma hoş geldiniz. Yine kimyasal tepkimelerde enerji ünitesiyle sizinle birlikteyiz. Haydi bakalım dördüncü testimizin ilk sorusuyla başlayalım. Hangileri doğrudur? Grafik verilmiş. X, Y tepkimeye giriyor. Z T'yi oluşturuyor. Yukarıda bir, yukarıdaki tepkimeyi söylüyor yani. Hangileri doğrudur? Arkadaşlar şimdi buradan başlıyor. B'den başlıyor. Yukarı doğru çıkıyor. A'da bitiyor. Dışarıdan enerji mi almış? Bakın enerjisi gitgide artıyor değil mi? Dışarıdan aldığı enerjiyle tepkime yürüdüğü için ne diyoruz biz buna? Endotermik enerji, endotermik tepkime diyoruz. Tepkime entalpisi nedir? Ürün eksi giren. Ürün Z T. Ürünün ne? A. Girenin B. A eksi B olacak. İki yanlış. Ürünlerin ısı kapsamı girenlerinkinden büyüktür. Bakın şimdi hemen. Ürünlerde Z T ısı kapsamı A. Girenlerinki B. A B'den büyük mü? Büyük cevabımız. O zaman Ceyhan. Endotermik bir tepkime ile ilgili hangileri doğrudur? Egzotermik, özür yanlış okudum. Egzotermikle ilgili. Arkadaşlar delta H küçüktür sıfır. Doğru. Ürünlerin ısı kapsamı girenlerinkinden büyüktür. Arkadaşlar delta H ürün eksi giren de değil mi? Ürün eksi giren küçük sıfırsa, sıfırsa. Hangisi daha büyük olmalı? Giren büyük olmalı ki daha küçük, sıfırdan küçük bir değer çıksın. Dolayısıyla iki yanlış. Girenlerin bağ enerjileri toplamı ürünlerinkinden azdır. Güzel. Bağ enerjisi dediğimiz zaman ne diyorduk? Kırılan eksi oluşan bağ diyorduk. Kırılan bağ kimin oluyordu? Girenlerin bağları oluyordu. Oluşan bağ ise ürünlerin. Girenlerin enerjileri toplamı daha küçük olacak ki delta H'ımız da küçük, sıfır çıksın. Dolayısıyla üçüncü ifademiz doğrudur deriz sevgili gençler. bir üç. Yukarıdaki değişimlerden hangileri ısı alarak, endotermik olarak gerçekleşir? Arkadaşlar klorun dışarıdan bir elektron alarak verdiği enerji, alırken verdiği enerjiye ya da alırken yaşanan enerji değişimine biz ne diyorduk? Elektron ilgisi. Elektron ilgisi soy gazlar hariç hepsinde egzotermiktir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla e, birinci tepkimemiz egzotermik, endotermik değil. Alüminyum, gaz halindeki alüminyumdan bir elektron koparmak için dışarıdan gereken enerjiye biz iyonlaşma enerjisi diyorduk. İyonlaşma enerjisi ise pozitif, yani endotermiktir. Doğru. Dışarıdan enerji gerekir. Azotun yanması, bak dikkat edin. Azotun oksijenle tepkimeye girip yanması endotermiktir. Dışarıdan ısı alarak gerçekleşir. Cevabımız iki ve üç. Azotun yanması dışındaki tüm yanma olayları egzotermik. Tamam mı?
Kapatamadım bunu. Diğer sorumuza geçtik. Hangileri doğrudur? İki tane tepkime vermiş. X ve Y'nin yanma tepkimelerinde açığa çıkan ısılar. Tamam. Y O yani Y monoksidin oluşum entalpisi eksi kırk kilojüldür. Hemen bakalım. Arkadaşlar oluşum entalpisi iki, iki tane oluşmuş ama elementlerden oluşmuş. Elementlerden iki tane oluştuğunda seksen ise seksen açığa çıkıyorsa bir tane oluştuğunda kaç açığa çıkar? kırk. Dolayısıyla molar, molar oluşum entalpisi kırk değil, eksi kırk olur. Doğru. Yakılan eşit kütleli X ve Y'den X ve Y'den evet X daha çok enerji verir. Şimdi mol kütleleri eşitmiş. Hmm. E, mol kütleleri eşitse kütleleri de eşit mi? Mol kütleleri eşitse kütleleri de eşit. O zaman X'in yanmasına bakın altmış. Bir tane X'in yanmasına bakın altmış. Burada iki Y yanarken seksen. bir Y yanarken kaç çıkar o zaman? kırk. X ve Y'nin kütlesi eşit, molü eşit. Yani birer mol yandığında kim daha fazla verdi? altmış. Dolayısıyla iki de doğru. Şuradaki seksen kafanızı karıştırmasın çünkü girenlerde iki Y var. Bunu bir mol gibi düşündüğünüz zaman ne dersiniz? kırk dersiniz. altmış mı büyük kırk mı? altmış daha büyük, X daha fazla enerji verir. İkinci tepkimenin delta H değeri eksi seksendir. Evet, doğrudur diyoruz. Cevabımız Edirne. Tepkime verilmiş sevgili arkadaşlar. Ee, X dışarıdan seksen kilojül enerji almış ve iki V'ye Z'ye dönüşmüş. Dışarıdan enerji aldığı için bunun delta H değeri eksi seksen değil artı seksen olacak. Yanlış. Tepkimesinin entalpi değişimi eksi kırktır. Bu tepkime nedir? Ee, ters çevrilip ikiye bölünmüş hali değil mi? Bakın ikiye bölün bir, ikiye bölün bir bölü iki. Ters çevirdiğiniz zaman evet. Peki bu endotermik ise birinci tepkimemiz, ikinci tepkimemiz ne olur? Egzotermik olur. Eksi seksen de ama tepkimeyi ikiye böldüğümüz için ne diyeceğiz? Eksi kırk diyeceğiz. iki doğru. Ürünlerin ısı kapsamı girenlerinkinden büyüktür. Yukarıdaki tepkime için konuşuyoruz hala. Ürün eksi giren değil mi? Bu büyüktür sıfır. Büyük sıfır olması için ürünlerin girenlerden daha büyük olması gerekir. Evet, yalnız bir doğrudur. Adana. Ve altı. Su gazına dönüşüm verilmiş. Su sıvısından su gazına dönüşüm. kırk beş gram su kaynarken dışarıdan yirmi altı virgül yirmi beş kilokalori ısı alıyor. Suyun molar yoğunlaşma ısısı kaç kilokalori bölü moldür? Şimdi burada bir mol için vermemiş değil mi? Şurada hepsi bir.
bir mol için dışarıdan alınan ısıyı yazsam buraya aslında sorunun da cevabını bulabilirim. kırk beş gram su. Arkadaşlar isterseniz gramdan da kütleden de gidebiliriz. Diğer örneklerde de söylediğim gibi. Suyun bir molü kaç gram? on sekiz. kırk beş gram su kaynarken yirmi altı virgül yirmi beş kilo kalori ısı alıyorsam on sekiz gram su kaynarken içler dışlar çarpımı diyoruz. on sekiz çarpı yirmi altı virgül yirmi beş bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? kırk beş. Dışarıdan ne kadar enerji alıyormuş? on virgül beş. Yani tepkimemiz şu. H iki O sıvısı dışarıdan on virgül beş kilo kalori ısı aldığında H iki O gazına dönüşür. Soru ne demiş bana? Suyun molar yoğunlaşma. Benim yazdığım tepkime ve yukarıdaki tepkime ne? Suyun buharlaşma tepkimesi. Dolayısıyla tam tersini alacağız. Burada delta H değeri girenlerde olduğu için on virgül beş ama tam tersi gazdan sıvıya geçişi yazdığımızda delta H'ı da ters çevireceğiz. Ee, eksi on virgül beş yazacağız sevgili gençler. Cevabımız Bursa. Bunu molden de yapabiliriz. Diğer derslerimizi dinlemeyenler için şuraya yazalım. kırk beş gram suyun molünü bulacağız. N eşittir M bölü M A'dan. on sekiz. Buradan kaç mol gelir? Yaklaşık iki buçuk değil mi? Öyle sanıyorum. Evet. iki buçuk mol. E, iki buçuk mol su buharlaştığında buharlaşması için yirmi altı virgül yirmi beş enerji gerekirken bir molde ne kadar gerekir? Buradan on virgül beş gelir. Bu on virgül beş girenlere yazmamız gereken on virgül beş. Soru bize tam tersini sorduğu için eksi on virgül beştir diyoruz. Ve devam ediyoruz. Ee, dört tane, üç tane, dört tane tepkime vermiş. sıfır virgül beş mol metan gazı elementlerinden oluşurken e, kaç kilojül enerji harcar? Burada önce neyi bulmamız lazım sizce? Bak sıfır virgül beş mol metan gazı elementlerinden oluşurken kaç kilojül enerji açığa çıkar? Önce bunun molar oluşum entalpisini bulacağız. Ondan sonra da sıfır virgül beş mol için hesaplayacağız. Molar oluşum entalpisi neydi? Elementlerden oluşacak ve bir mol oluşacak. Değil mi? Şimdi biz burada e, metan oluşumuna katkı sağlamayacak her şeyi elemeye çalışacağız. Karbon işime yarar, oksi-, hidrojen işime yarar, oksijen bir işime yaramayacak. Oksijenleri eleyeceğim. Suları eleyeceğim e, ve karbondioksiti eleyeceğim. Hadi bakalım.
Şimdi karbon girenlerde olması gerekiyor. Birinci tepkimeyi aynen alacağım. Artı O iki karbondioksit nedir? Eksi dört yüz direkt aldığım için. Hidrojeni de direkt alacağım. bir bölü iki O iki H iki O eksi iki yüz seksen. Peki arkadaşlar şuradaki su sıvı. Ona dikkat ediyoruz. Tamam mı? Çünkü burada bir tepkime daha vermiş. Onu da kullanacağız muhtemelen. Ben su sıvısını götürmek için arkadaşlar ne yapmalıyım? Şunu aynen yazmalıyım ki su sıvısından kurtulabileyim. Yazıyorum. H iki O sıvısı su gazına dönüşürken otuz kilojül pozitif zaten enerji gerekiyormuş. Peki başka neden kurtulmam lazım? Başka bir şeyden kurtulmama gerek yok sanırım. Bir de bunu ters çevireceğim çünkü e, metanın oluşumu dedim ya, bu oluşum olacak, yani ürünlerde olacak. Karbondioksit artı iki tane su gazı, evet doğru yazdım. C H dört artı iki tane oksijen. Ters çevirdiğim için ne diyorum? Artık eksi iki yüz doksan değil. Ne diyeceğim? Artı sekiz yüz doksan. Yanlış okudum. Anlaştık mı? Peki şimdi ne yapacağız? Gereken elemeleri yapacağız. Ondan sonra da tek başına kalan metanın sıfır nokta beş molünü bulacağız. Hadi bakalım. Ama şunu şey yapmadık. H iki O iki tane ya. O zaman buraya iki yazacağım. Değil mi? Burası e, altmış olacak. Bak iki oldu. H iki O gazı iki tane çünkü. C H dört diyor. Yani hidrojenden de dört tane lazım. Dolayısıyla şuraya da iki yazmam gerekiyordu. iki ile çarptığımda burası ne olur? Oksijen iki bölü ikiden bir olur değil mi? Onu da düzeltelim. Suyun başını şunu da düzelteyim. Onu da sekiz yüz seksen, iki yüz seksen değil artık beş yüz altmış yazacağım. Burası bir oldu. iki oldu. Eksi iki yüz seksen değil artık nedir? Eksi beş yüz altmış. Evet, şimdi eleme yapabiliriz. Karbondioksit gitti. Su gazı gitti. E, iki tane su sıvısı gitti. İki oksijen bakalım. iki burada, bir burada, bir burada. iki gitti. Sağladık mı? Karbon katısı artı iki H iki gazı. C H dört metan. Evet, eksi dört yüz, eksi beş yüz altmış, değil mi? Ee, dokuz yüz altmış yapar. Burası pozitifti. Eksi dokuz yüz. Ne kaldı geriye arkadaşlar? Eksi dokuz yüz artı sekiz yüz doksan. Delta H'ımız eksi on yapar. Nerede? Bursa'da. Ama sorunun kökünü dikkat ediyoruz. Kaç kilojül enerji açığa çıkar? Açığa çıkan enerjimiz nedir? Pozitif. Delta H'ı sorsaydı entalpi değişimi nedir deseydi ne diyecektim? Oraya hiç kuşkusuz Ee, Ceyhan diyecektim. Ama soruda bir şey, Bursa diyecektim. Ama soruda bir şeyi unuttuk. sıfır virgül beş mol diye sormuş. Bizim bulduğumuz eksi on nedir? bir molün değil mi? bir molde eksi on sa delta H'ımız sıfır virgül beş molde nedir? Eksi beş. Yine açığa çıkan enerjiyi sorduğuna göre beş diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, şunu bu soruda unuttuğumuz çok şey oldu. Niye böyle oldu? Neyse, dikkatinizi çekmeniz gereken noktalar bunlardı. Ee, unutmuyorsunuz, açığa çıkan enerji diyorsa pozitifi işaretliyoruz. Delta H değeri nedir? Ee, entalpi değişimi nedir diye sorduğu zaman da delta H'ın direkt işaretini yazıyorsunuz. sıfır virgül beş molde burada sorunun kökünde fazla karaladığım için muhtemelen göremedim. Onun için de özür dilerim. Devam edelim sekiz. Bağ enerjisi verilmiş. Delta H değeri kaç kilo jüldür? Arkadaşlar bunların Lewis yapılarından yola çıkarak bağlarını yazmanız gerekiyor. Birincisi asetilen. on ikinci sınıflar bu videoyu dinliyorsa zaten çok rahat yazabilir. on birlerde bu konuyu bir dokuzdan tekrar etsinler. Tamam mı? Asetilen böyle yazılır. İki tane hidrojen. İki hidrojen. Neye dönüşecek arkadaşlar? Şunu alayım buradan. İki tane etana, pardon bir tane etana dönüşecek. Karbon, karbon, hidrojen, hidrojen, hidrojen diye dönüşecek. Peki, e, biz bağ enerjilerinden yararlanarak delta H'ı nasıl hesaplıyorduk sevgili gençler? Delta H eşittir kırılan eksi oluşan bağ enerjileri. Kırılanlar kimler? Girenler. Oluşan ise ürünlerdir sevgili arkadaşlar. O zaman haydi bakalım yazalım. Kırılan ne var? Bir tane karbon üçlü bağ yazıyorum. sekiz yüz on artı iki tane karbon hidrojen bağı gördünüz mü? Nerede karbon hidrojen? Burada. iki çarpı dört yüz on beş. Başka ne var? iki tane hidrojen var şurada. iki çarpı dört yüz otuz beş. Kırılanları bitirdim. Eksi oluşan diyeceğim. Oluşana bakın. Farklı mavi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane karbon hidrojen bağı var. Yani altı çarpı dört yüz on beş artı bir tanecik de karbon tekli bağ karbon var. O da üç yüz elli. Şimdi buradaki matematiksel işlemi ben yapacağım arkadaşlar. Siz de o ara kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çünkü bu videolardan gerekli performansı alamıyorum. Bir tane dersinde daha söylemiştim. Niye böyle oldu onu da anlamıyorum ama çok da istek var. Neyse hayırlısı. iki bin beş yüz on.
geliyor. Diğeri nedir? altı çarpı dört yüz on beş e, artı üç yüz elli diyeceğim. Eksi iki bin sekiz yüz kırk. Çıkardığımız zaman sevgili arkadaşlar eksi üç yüz otuz gelir. Nerede cevabımız? Adana'da. Tamam mı? Anlaştık. Haydi bakalım devam edelim dokuzuncu soruya. Tepkimesinin tepkime ısısı eksi altmış beş virgül ikiymiş. Güzel. Buna göre iki virgül sekiz gram kalsiyum oksit ile sıfır virgül otuz altı gram suyun yüzde yirmi beş verimli etkileşmesinden kaç kilojül enerji açığa çıkar? Kaç jül? Arkadaşlar şimdi önceki testimizde bir tane soruda bu gramları mole çevirerek tepkimeye gerçekleşmiştik. Orada kaç mol elde ediliyorsa ürün ona göre oran orantı yapmıştık tepkime ısısıyla. Ama burada bir de yüzde yirmi beş verim diyor. Verim hesaplaması nasıl oluyordu? Hatırlayanlar vardır. Hı? onuncu sınıfı iyi olanlar vardır aranızda illaki. Olması gereken, olması gerekenin e, kalsiyum hidroksitin yüzde yirmi beşini alacağız. Tamam mı? Hiç bunlarla uğraşmayacağız. Daha doğrusu iki virgül sekizin yüzde yirmi beşini ya da üç virgül altı, sıfır virgül otuz altının yüzde yirmi beşini almakla uğraşmayacağız. Direkt ürünün yüzde yirmi beşini alacağız. Şimdi önce mollerini bulalım. iki virgül sekiz M bölü M A'dan yapacağım. iki virgül sekiz bölü elli altı. Buradan ne gelir? sıfır virgül sıfır beş mi? Diğeri suda. Bu kalsiyum oksit. Suda ise sıfır virgül otuz altı. E, suyun M A'sı nedir arkadaşlar? on sekiz değil mi? Bu da sıfır virgül sıfır iki mol gelecek. Tepkimemiz denk değil mi? Başlangıç, harcanan ve sonuç yapacağız. Sonucun yüzde yirmi beşini alacağız. Başlangıçta sıfır virgül sıfır beş mol kalsiyum oksit, sıfır virgül sıfır iki mol su var. Henüz bundan yok. Tepkime bire bir olduğuna göre sıfır virgül sıfır beşer mi mol mü tepkimeye girer, sıfır virgül sıfır ikişer mi? Elimde sıfır virgül sıfır ikiyi kullanabilecek kapasite olduğu için yani her ikisinden sıfır virgül sıfır beşi sağlayamam. Ama her ikisinden sıfır virgül sıfır ikiyi sağlayabilirim. O yüzden sıfır virgül sıfır iki mol harcayacağım. Tepkime katsayıları bire bir olduğu için kalsiyum hidroksitten de sıfır virgül sıfır iki mol oluşacaktır. E, kalsiyum oksitten bir miktar kaldı. Su bitti. Kalsiyum hidroksitten ise sıfır virgül iki mol oluşması gerekir. Ama tepkime yüzde kaç verimle gerçekleşmiş? Yüzde yirmi beş. Dolayısıyla ben bu sıfır virgül sıfır ikinin yüzde yirmi beşini alacağım arkadaşlar. Yani dörtte birini alacağım. Ondan sonra enerji hesaplaması yapacağım. Anlaştık mı? Yani sıfır virgül sıfır iki e, tepkimenin hesaplanan verimi, teorik verimi. Ama diyor ki yüzde yirmi beş verimle gerçekleşiyor. yüzde yirmi beş ile yirmi beş bölü yüz ile çarparak da arkadaşlar e, gerçek verimi bulacağım. sıfır virgül sıfır iki çarpı yirmi beş bölü yüz ya da bir bölü dört değil mi? dörde böleceğim. Ne gelir buradan? beş çarpı on üzeri eksi üç mol elde edilirmiş. Demek ki iki virgül sekiz gram kalsiyum oksitle sıfır virgül otuz altı gram suyun yüzde yirmi beş verimli tepkimesinden beş çarpı on üzeri eksi üç mol e, kalsiyum hidroksit elde edermişim. Güzel. Zaten bu kadarı o kadar yordu ki. Şimdi bak katsayı bir dedim. bir mol kalsiyum hidroksit elde edilirken altmış beş virgül iki kilojül enerji açığa çıkıyorsa beş çarpı on üzeri eksi üç mol kalsiyum hidroksit elde edilirken ne kadar enerji açığa çıkar sevgili arkadaşlar? altmış beş virgül iki ile beş çarpı beş çarpı on üzeri eksi üçü çarptığımızda sıfır virgül üç yüz yirmi altı kilojül enerji açığa çıkar. Sorunun kökü bana kaç jül enerji açığa çıkar diye soruyor. Bunu kilojülden jüle geçerken ne ile çarpıyordum? bin ile çarpıyordum. üç yüz yirmi altı jül açığa çıkar. Ö S Y M böyle sormaz. <laughs> Tamam mı? Gözünüzü korkutmasın bu soru. Verimi sormasaydı evet derdim. Yani şuradaki verim biraz uğraştırdı. Bir de on üzeri eksili çıktı. Çarpma bölme de sizin çok sevdiğiniz bir olay değil kimyada. Ö S Y M böyle sormaz. İçiniz rahat olsun. Anlaştık mı? Devam edelim. Yani soruda şunu az önce de söyledim. Ee, şu cümlede yüzde yirmi beş verimi bulmak mesele. Diğerinde zaten bir şey yok. Değil mi? Haydi bakalım. on. Normal koşullarda on bir virgül iki litre hacim kaplayan propin ve propan gazları karışımı yeterince oksijenle yakıldığında açığa çıkan toplam ısı bin elli altı kilojüldür. Buna göre başlangıçta kaç gram propin gazı vardır? Molar yanma ısıları verilmiş. Ben, ben buradan ne yapmalıyım sizce? Hı? Bence tepkimeleri yazmalıyım. Arkadaşlar ikisi birden yakılmış. Yakıldığında açığa çıkan ısı buymuş. Molar yanma ısıları da ayrıca verilmiş. Bence biz bunu Hess yasasından hallederiz. Hadi bakalım. Propin oksijenle yanacak. Karbondioksit ve su oluşacak. Hemen denkleştiriyorum. üçe iki, üç kere iki altı, iki daha sekiz, oksijene dört yazıyorum. Propinin yanmasıyla delta H'ımız eksi bin dokuz yüz elli. Propanı yakalım.
O iki, üç tane karbondioksit, dört tane su, beş tane oksijen. Bu nedir? Eksi iki bin iki yüz, bir iki yan eksik attım. Eksi iki bin iki yüz yirmi. Diyor ki başlangıçtaki hacimleri toplamı on bir virgül iki, yani on bir virgül ikiyi mole çevirin. yirmi iki virgül dört dersek değil mi? sıfır virgül beş mol. sıfır virgül beş mol hacim kaplayan bu gazların karışımı yakıldığında açığa çıkan toplam ısı bin elli altıymış. Arkadaşlar şöyle desek, e, kalemimin rengini değiştireyim. Ben buna x mol, buna y mol desem, değil mi? İki bilinmeyenli denklem çözeceğiz. Şimdi bir mol propan, propin yandığında eksi bin dokuz yüz elli ise delta H'ımız ya da bin dokuz yüz elli kilojül enerji açığa çıkıyorsa X mol yandığında ne kadar çıkar? bin dokuz yüz elli X, değil mi? Y mol propan yandığında ne kadar çıkar? iki bin iki yüz yirmi mol, iki bin iki yüz yirmi kilojül Y açığa çıkar. Bak, e, enerjileri toplamı da vermiş bin elli altı. Hadi bakalım yazalım. bin dokuz yüz elli X artı iki bin iki yüz yirmi Y eşittir bin elli altı. Sanki bunu anlamadınız gibi geldi bana. Bir daha söyleyeyim. Bakın bir mol yandığında bin dokuz yüz elli açığa çıkıyor ya. X mol yandığında ne kadar çıkar? bin dokuz yüz elli X kadar çıkar. E, bir mol propan yandığında iki bin iki yüz yirmi kadar açığa çıkıyorsa propan, propandan kaynaklı enerji. Y mol propan yandığında ne kadar çıkar? iki bin iki yüz yirmi mol Y açığa çıkar. Diyor ki bu ikisinin toplamı bin elli altı. X ve Y'nin toplamı sıfır virgül beş mol. Ben şimdi bu iki bilinmeyenli denklemi çözerek sevgili arkadaşlar önce neyi bulacağım? Ee, bir tanesinin mol sayısını bulacağım. Sonra da propinin e, kaç gram olduğunu hesaplayacağım. Hangisinden kurtulmak daha kolay? bin dokuz yüz elliden kurtulmak daha kolay. Eksi bin dokuz yüz elli ile çarpalım burayı arkadaşlar. X'ler gider. iki bin iki yüz yirmiden bin dokuz yüz elli çıkarınca ne kalır? iki yüz yetmiş Y. E, bin dokuz yüz elli çarpı ne diyeceğim? sıfır virgül beş diyeceğim değil mi? bin dokuz yüz elli yarısını alacağım yani. Şurası ne olur? Eksi, eksi bin dokuz yüz elliye çarptım ya. Eksi dokuz yüz yetmiş beş olur. E, bin elli altı ile toplarsam e, bin elli altı ile toplarsam artı seksen bir olur. Y buradan ne gelir? Vallahi soru öncekinden daha zor. sıfır virgül üç mol Y, X ise sıfır virgül iki mol gelir. Arkadaşlar Kime X demiştik? Propine. Propinin mol sayısını buldum. Ne kadar? sıfır virgül iki mol. Güzel. N eşittir M bölü M A'dan yerine yaz sıfır virgül iki. Propinin mol kütlesi kırk. M'ini bilmiyorum. M buradan ne gelir? sekiz gram gelir. Anlaştık mı? Belki şu işlem biraz gözünüzü korkutmuş olabilir. İki bilinmeyenli denklem. Evet, on bire geçelim. Amonyum klorür tuzu on beş kilojül enerji aldığında amonyum ve klora ayrışmış. Çözünme denklemi verilmiş. Hangisi yanlıştır? Molar çözünme ısısı on beş kilojül bölü mol diyor. Arkadaşlar, bir molü mü çözünmüş? Evet, bir molü çözünmüş. Bir molü çözünmek için gereken enerji ne kadar? on beş kilojüldür. Dolayısıyla molar çözünme ısısı on beş kilojül bölü mol ifadesi doğrudur. on virgül altı gram amonyum klorür çözünürken üç kilojül enerji açığa çıkar. Hemen hesaplayalım. Amonyum klorürün M A'sı elli üçmüş. elli üç bir kere enerji açığa çıkar diyor ya. Bizde ne var? Enerji harcama var. Endotermik enerji alma var. üç kilojül enerji alır deseydi hesaplamama değerdi ama enerji açığa çıkar diyor. Hesaplamama değmez ama yine hesaplayacağım. üçe bakalım. E, amonyum tepkimenin tam tersi egzotermik mi? Tepkimenin gidişatı endo ama tersini çevirirsek egzo. Bu ifade de doğru. iki yanlış. Hemen bakalım on virgül altı ne kadar olur? E, M A'sı elli üç arkadaşlar. N eşittir M bölü M A'dan önce molünü hesaplayalım. on virgül altıdan ne gelir? sıfır virgül iki mol gelir. beşte biri değil mi? bir mol amonyum klorür çözünürken on beş kilojül enerji gerekiyorsa sıfır virgül iki mol çözündüğünde ne kadar enerji gerekir? beşte biri üç kilojül enerji gerekir. Burada açığa çıkar ifadesinden dolayı yanlıştır. Tamam mı? Belki ben çözmeden çözdüyseniz orası sizin kafanızı karıştırmış olabilir. on ikinci ve bu testteki son sorumuz. Hangileri doğrudur? Reaksiyon entalpisi eksi iki yüz seksen. Arkadaşlar bu girenlerde, girenlerde olduğu için endotermik, endotermik olduğu için eksi değil artı olmalı. Yanlış. Normal koşullarda iki virgül yirmi dört litre oksijen gazı çıkması için beş virgül altı kilojül enerji gerekir. Hemen bakalım. Arkadaşlar yarım mol çıktığında sıfır virgül beş mol çıktığında ne kadar enerji gerekiyormuş? iki yüz seksen. iki virgül yirmi dört nedir? sıfır virgül bir değil mi? sıfır virgül bir mol açığa çıkması için ne kadar gerekir? beşte biri mi? Ha? elli altı bence beş virgül altı değil. Dolayısıyla iki de yanlış.
elli altı. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisi geri tepkimenin aktifleşme enerjisinden büyüktür. Neden? Delta H, bu soruda çok yazdık bunu. Ya da diğer test miydi? E A ileri eksi E A geri. E A ileri büyük olacak tabii ki. O yüzden endotermik çıkacak. İleri aktifleşmenin enerjisi geri aktifleşmenin enerjisinden daha büyük olmalı sevgili arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Son soru çözümümüzde, yani beşincisi son olacak bizim için enerjide. O zaman görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler gönderiyorum hepinize.